Erzurum için Konuşma Vakti programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben Güven Uşun. Şimdi içimizi acıtan, beni çok üzen ve eminim ki siz de izledikten sonra benim kadar üzüleceksiniz bu görüntülere. Bunlar Erzurum'un en büyük ilçesi Oltu'da kaydedildi. Oltu'nun Oltu çöplüğünde kaydedildi sevgili izleyenler. Büyük bir gururla Oltu'yu yöneten, büyük bir onurla belediye başkanlığı görevini sürdüren Taşçı'nın ilçesi Oltu sevgili izleyenler ve Erzurum'un da en büyük ilçesi, az önce söyledim. Oltu'da çok sevdiğim insanlar da var. Tabii bu görüntüleri izledikten sonra benim içim sızladı ve eminim ki bu görüntüler hepimizin içini benim üzüldüğüm kadar, benim etkilendiğim kadar yaralayacaktır. Bu görüntüler Oltu çöplüğünde çekildi. Oltu'da sahipsiz başıboş köpekler, sahipsiz hayvanlar, barınaklarda veya belediyenin uygun gördüğü yerlerde koruma altına alınması gerekirken hem insan olarak, hem bir mümin olarak, hem bir Müslüman olarak bu sahipsiz hayvanlar oralarda koruma altına alınması gerekirken Oltu çöplüğüne götürüldü ve orada ölümlerine terk edildi sevgili izleyenler. Ve görüyorsunuz zaten bu hayvanları, çoğu hasta, uyuz hastalığına yakalanmış, orada acı içerisinde yaşıyorlar bu hayvanlar. Ve bu görüntüleri de hayvanseverler çekti. Hayvanseverler Oltu çöplüğünde yer alan o köpeklere mama götürdüler ve onları beslemeye çalışıyorlar. Bu görüntüleri de bize gönderdiler. Bu utanç görüntüsünün aslında tabii bu Oltu Belediye Taşçı'nın utanç göre, görüntüsü sevgili izleyenler. Bunun sözü yok, bunun ötesi yok. Sayın Cumhurbaşkanımız ne söyledi? Hem insan olarak merhametli, vicdanlı ve bir mümin olarak bizim Allah'ın yarattığı bütün canlılara aynı şekilde saygı göstermemiz, aynı şekilde onları sevmemiz ve onları korumamız emredilmiştir sevgili izleyenler. Bu bizim hem insanlık görevimiz hem de bir mümin olarak görevimiz. Ama ben bu görüntüleri aslında tabii bu Oltu'da, Oltu çöplüğünde çekildi bu görüntüler ama ben bu görüntüleri Erzurum'un bütün ilçelerinde görüyorum ve bu benim içimi sızlatıyor. Bu görüntüleri ben Tortum'da da gördüm. Orada bir petrol var. Petrolün etrafında sahipsiz başıboş köpekler, birçoğu hasta hayvanların orada dolaşıyorlar. Ben bu görüntüleri Horasan'da da gördüm. Ben bunu Sankale'de de gördüm. Ben bunu Aşkale'de de gördüm. Ilıca'da da gördüm. Erzurum'un bütün ilçelerinde gördüm. Tabii bu bizim hem insanlık görevimiz hem de bir mümin görevimiz. Çünkü Allah'ın yarattığı bütün canlıları korumamız emredilmiştir.
Bunları zaten hepimiz biliyoruz ama vicdanımız, merhametimiz o kadar tükenmiş ki kendimizden başka hiçbir canlıyı, kendimizden başka hiçbir canlıyı görmüyoruz sevgili izleyenler. İşte bu görüntüler, tekrar diyorum, Oltu çöplüğünde çekildi ve Erzurum'un bütün ilçelerinde bunlar var. Ben tabii ne kadar seslenirsem sesleneyim, ne kadar buradan feryat edersem edeyim, eğer o belediye başkanlarının içerisinde merhamet yoksa, o belediye başkanlarının içerisinde vicdan yoksa benim buradan bağırmam, ifade etmem, seslenmem boştur. Ancak kendim söyleyip kendim dinlerim maalesef. Ve yine bu görüntüleri sizin vicdanınızla baş başa bırakıyorum. Tabii Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'den ben özellikle daha büyük bir hayvan barınağı yapıp bu ilçelerdeki sahipsiz, başıboş köpekleri, kedileri, oradaki hayvanları bu barınağa getirmesini arzu ediyorum, temenni ediyorum. Bir de burada madalyonun diğer bir yüzü var. Erzurum Atatürk Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi var. Ömer Çomaklı resmi sosyal medya hesaplarından paylaşıyor sık sık. Orada gezici bir hayvan hastanesi var ve bu hastanenin ilçeleri dolaştığını, ilçelerde hayvanlara ücretsiz tedavi sağladıklarını ifade ediyor. Peki hocam, siz bu görüntüleri hiç görmediniz mi, bu çöplükteki görüntüleri? Siz buradaki hayvanlardan hiç haberiniz olmadı mı? Veya sadece Oltu'da değil, Oltu çöplüğünde değil, Erzurum'un birçok ilçesinde var. Gelsinler ben göstereyim. Bu hayvanlara niye gitmiyorsunuz? Bu hayvanları niye tedavi etmiyorsunuz? Hem kaderlerine bırakılmış açlıktan hem hastalıktan ölümlere terk edilmiş bu hayvanlar. Ve bu görüntülerle beraber bizleri yönetenlerin vicdanına bırakıyorum bu konuştuklarımı.